Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'ın yeni bölümüyle sizlerle beraber arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bugün kurban maçı oynayacağım. Ee, arkadaşlar yaklaşık bir gündür falan herhalde video gelmiyordu. Bunun için üzgünüm. Ve bu sıra, yani ben şu an bu videoyu çektiğim sıra arkadaşlar yüz seksen yedi abone olduk. Cidden hepinize çok teşekkür ederim. Yani çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Efsaneyiz yani. İnşallah daha fazla abone gelir ve okul açılmadan şu iki yüz yaparız. Bu arada okul açıldığında günde bir video ya da iki günde bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani duruma göre bakacağım. Yani göreceğiz artık. Ee, şimdi hemen avantajlarımı sıralayacağım arkadaşlar. Sabotajcı var arkadaşlar. Bir kurban taşıdı, yani bir kurbanı katil taşırken ee, alındığı noktada elli altı metre yakınındaki bütün kancılar bize görünecek ve ka-, alet çantası olmadan kancıları sabotaj edebileceğiz. Ve iki buçuk saniye sürecek. Bayağı yavaş yani. Evet, altmış saniye bekleme süresi varmış. Ürperti var. Ürperti arkadaşlar olmazsa olmazımız. Katil otuz altı metre yakındayken bize doğru bakarsa, bize doğru gelirse bunu görürüz arkadaşlar. Ve her şeyden yüzde altı ilave hız kazanacağız bunun sayesinde. Ama genellikle kaçacağız zaten. Empati var. Ee, yaralı olan kişilerin altmış dört metre yakınındaki yaralı olan can çekişen kişilerin haresini göreceğim. Cidden bu da güzel bir Claudette'ın güzel bir, e, şeyi, perk'ü. De kıvrak var. üç saniyene, yani hızlı bir atlama gerçekleştirdiğimizde üç saniye normal koşma hızından yüzde yüz elli daha hızlı koşacağız ve kırkların bitkin durum etkisini kazanacağız bunun yüzünden. Eşya olarak da fenerimiz var. Belki kullanırım, belki birilerini ku-, ku-, kurtarırım diye. Yani tam o timingi tutturmam yani biraz zor benim için. Yani ben fazla tutturamıyorum ama deneyeceğim. Ee, uzun ömürlü pil de var ve dayanıklı pil de var. Yani şuradan bir on saniye daha yirmi iki saniyelik kullanıma sahip benim için. Vallahi hem arkadaşlarımı kurtarmaya çalışacağım hem de kendim kaçmaya çalışacağım. O zaman arkadaşlar hadi bakalım oyuna geçelim. Evet, kara gözündeyiz. Karga yuvasındayız. Cidden hiç sevmediğim bir map. Yani ben neyi seviyorum falan <laughs> diyeceksiniz arkadaşlar. Hangi map seviyorum falan. Böyle kurbağayken Ayazel çiftliği, Macmillan'ı falan yani ya yok Ayazel çiftliği aslında. Hadi lan git yap. Ayazel çiftliğine bayılıyorum kurbandayken mesela. Ama gelmiyor ya. Bu arada ne bu, Nemesis mi? O sandığı görünce Nemesis olduğunu anladım. Oha, dondu. Of ya. Aşağıda kapıyı kırdı. Ah siktir, yukarı çıktı geliyor. Kimde lan bu? Ses artıyor. Her an zombi vuracak diye çok korkuyorum. Benim çok başıma geldi. Zombi direkt vuruyor ve direkt düşüyorum yani ya. Lütfen vurmasın. Arkamdan falan gelmesin. Bu cennete çok rahatlayacağız. İnşallah beni görmez, şunu bitiririm ya. Tam ortada olduğu için. Lan ne yapıyor? Ne yaptı o?
Bana mı geliyor? Ama maç satıyorlar ya. Ne yapıyor lan? Ya o, ben ona, ben onu kurtarmam ki, o ne ya? Satıyor maçı. Ne yapıyor ya? Bir dakika. E, aldı. Aslı oğlum bunlar ne yapıyor? Ne? Arkadaşlar. <laughs> Nasıl kurtaramadım ya? Gördünüz değil mi? Baba bakmadan alıyor bir de. Nasıl alamadım arkadaşlar ya? Çok saçma. Abi bunlar ne yapıyor ya? Of. Bunlar başka bir oyun oynuyor. Acaba özelliğim mi vardı yoksa ben yoksa ben timing tutturamadım herhalde ya. Çünkü tam vurdum arkadaşlar, gördünüz. Tam değil bence ya. Neyse boş verin. Bunu tartışmayalım şimdi. Aa. <laughs> O kancayı sabotaj etmem yok mu? Dur ben şöyle yapayım. Ben jeneri bitireyim oğlum o zaman, ne yapayım? Vallahi takımı kurtaracağım diye girdim. Adamlar satıyor ya maçı. Ya oğlum eşyalarım boşuna gidecek. Vallahi Nemesis bizden ya, o yüzden. Ben şu jeni bitireyim de. Oha, hiç yaralamadan maçı kazanmak mı? Ne? Video başlığı. Nasıl bir şey olur ama clickbait olur. Adam bize salıyor aslında. Aslında salmıyor da bak, onların hepsi ikide bak. Sıra bende. Eyvallah eyvallah. Şurada jammer ederek ona oturayım ben bir de. Arkadaşlar vallahi bu zamanlarda hep böyle tek maç oynuyorum. O bana geldi. Ama yo, dur bak, sakin ol. Tamam sakin ol. Tamam vur hadi vur. Yapacak bir şey yok. Bu adam beni yer. Vur lan. Oğlum. Bana kurum. Bek oğlum, bir beni kancından kurtarırlarsa var ya. Kurtarıyor zaten şu. Oğlum bu arada herkes iki kere astı. Oyuna bir başlasa var ya direkt bittik lan. Dur gel hemen gel. Birbirimizi iyileştirelim. Gel gel. Bu kan puanı mı basıyor? Bu kan puanı mı şey yapıyor ya? Anlamadım ki. Oha, flash save.
Bir flash save yok mu arkadaşlar? Dakika, mori mi var? Ay dur, yanlış kişiyi iyileştiriyorum, neyse. Bu arada mori var. Yapma abi. Abi yapma. Ne? Onunu s- Altıma sıçtım. Hayır. Evet, katil katili katile bilerek yenilmek arkadaşlar. Videonun başlığını gördünüz. Bak beni iyileştirsin, ben abi kaçacağım bu arada. Bir deneyeceğim kaçmayı. Bir kaçmayı deneyeceğim ya. Nasıl oynuyor bakayım bir. Ya vallahi ne güzel de flash'ım vardı ya. Oo, ben flash çıkartmak için var ya zar zor. Aa dur lan. Şunu iyileştirelim. Ben flash'ı var ya gittim kan anında çıkartmak için neler yaptım ya. Bir sürü kan puanı bastım. Çıkmıyor arkadaşlar, ben çok şanssızım. Çıkmıyor ya. Vallahi ya çıkmıyor. Yarım saattir var ya kan puanı basıyorum karakteri çıksın diye ya. Ya aslında buna değil, başkalarına da bastım. Ama yok, başkalarına da çıkmıyor. Sonunda efektle çıktı yani. Ama gitti, bu oyuna geldi yani. Katile bilerek yenilmek başlığında. <laughs> Adam çıldırdı amına. Ya şunu al da bir ben bir sana şöyle bir şey yapayım ya. Flash save. Neyse bari zombiye yapayım lan. Bari zombiye yapayım da arkadaşlar zombi kör olsun. Neyse en azından kan puanı kasıyoruz. Hiç de, hiç de kötü değil yani. Ananı s**. Aha Mori geldi. Katilden bilerek Mori yemek. <laughs> Şuna bak. Yalnız fena kan puanı kastık ha arkadaşlar. Otur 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 otur. Bitti bitti bitti. Adam yok adam yok. Bitti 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 bitti. Bitti Cem, bitti bitti bitti. Bir kör etme. Amına koyayım, gel buraya. Oy flash save. <laughs> Oy. Arkadaşlar gördünüz, flash save attım.
Ya işte ya ben nasıl proyum. <laughs> Adam önümde durdu, bana flash save at dedi resmen ya. Ben kapıyı açayım. Ben gidiyorum, Allah'a emanet. Sen de kör edeyim. Hadi görüşürüz. En azından feneri boş harcamadık arkadaşlar. Ya birazcık boş harcadık ama yani şeyi de kullandık. Hop. Aç bakayım kapıyı. Bir de Noe'de varmış arkadaşlar, düşsenize. <laughs> Bir Noe hepimiz şey yapıyor. Açsana kapıyı ya. Oy. Oy. Oha. Aha kesin var ya, Noe'de var ha arkadaşlar. Adama karşı şöyle moonwalk yapsam. Adama karşı şöyle moonwalk yapsam aslında sevinir yani. Böyle moonwalk yapabilen birisi. Baba moonwalk yapıyorum. Baba bak Nemesis. Kör ettim. Ağla. Aha. Allah. Tutamadım. Oy. Onları sikeyim, zombi herkesi yiyor lan. Bak ben yaralı değilim. Oğlum. Tutarım yüzüne, görürsün bak. Bak bana doğru koşarsa bu arada ben direkt kaçarım. Şu an kan puanı kasıyorum. Abi! Flash'ım bitti ya. Tam da şey yapacaktım. Teşekkürler Nemesis kardeş. He, ne oldu lan? Arkadaşlar vallahi katille anlaşarak kan puanı kasmak cidden efsaneydi ya. Ve flash save attım iki kere. Vallahi yani artı iki aldım. Çok iyi, çok iyi. O kaç, oha otuz altı bin kan puanı mı aldık lan? Ah be, kaybettik, neyse. yirmi dokuz bin ama normalde otuz beş bin aldık. otuz dokuz bin mi kaç aldık bilmiyorum. Arkadaşlar vallahi videoyu beğenmeyi unutmayın. Cidden güzel maçtı yani. Katil hiç böyle bizi zorlamadan aslında. Direkt kan puanı kastık hani. Birlikte kan puanı kastık resmen. Vallahi videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Discord sunucusuna gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu da böyle bir maç oldu. Full, yani doğru düzgün kullanamadım. Aslında kullandım ha. Şöyle yazalım da. Search my ring. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cidden çok güzel bir videoydu. Ee, dur bir de şunu yazayım. <laughs> Bu olmazsa olmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.